Taşlarla ilgili zaten burçlara göre hızlı hızlı gidelim diyorum böyle tempolu bir şekilde.
Tabii.
Ekran başındaki izleyicilerimizden de çok fazla mail var. Zaten kalanları sağ olun siz ekibinizle cevaplıyorsunuz sonrasında.
Evet.
Fakat önemli bir soru var ki konsantrasyon sıkıntısı yaşıyor öğrenciler. Bugünlerde zaten sıkıntılı günler de yaşadı öğrencilerimiz. Öğrenciler için konsantrasyonu arttırmak için, odaklanmak için derslere, kitap okurken nasıl, hangi taşı onlara önerirsiniz?
Şimdi bir kere tabii talebelerin taş takması mümkün değil ama odalarında çalışırken bir cebinde taşıyabilir.
Cebinde taşıması, tenine değmesi mi gerekiyor?
Tabii yani şimdi mutlaka taşınızın yani şimdi bu dünya taşı değil, yani uzay taşıdır bu. Önemli bir taş. Dünyada vazifeli insanlar için böyle ayrılmıştır. Siz de görmüş olun.
Hı hı.
Yani bu taş dünyamızda yok, dışarıdan gelen bir taş.
Yok.
Çok önemli.
Hı hı.
Bu taş timus beziniz. Bakın çok önemli.
Hı hı.
Neden kolye takıyoruz? Mutlak bir kolye takma, bir küpe takma varsa binlerce yıl, değil mi?
Hı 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 hı.
5000 yıllık mezarlardan küpe çıkıyor, kolye çıkıyor. Bunda bir şey var.
Evet.
Demek ki kulağınızda da bir organ var. Talebelere söylüyorum buradan.
Evet. Hı hı.
Göğsünüzün burasında da bir önemli nokta var. Beziniz var burada. Bedende dengeleyici diyelim. Kolyeyi taktığınızda burada dursun. Ama birileri cep telefonu takıyor, neslini yok ediyor buralarına dediğimiz gibi yine.
Evet.
Taşınızı burada bulunsun. Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi de küpeniz.
Hı hı.
Küpenizdeki taş da burası beyninizdir bakın. Kulak memeniz akupunktur ilminde, igloterapide beyninizdir. Beyninizin üstüne enerjili bir taş takarsanız, kendi taşınızı biraz sonra söyleyeceğiz. Mutlu, huzurlu ve verimli olursunuz. Bakın bu çok önemli. Demek ki bunun için takıyormuşuz. Üçüncüsü, diyelim yüzük üniversitelisiniz, yüzük takma yeteneğiniz var burada.
Hı hı.
Şimdi şu bölgelerinizde çok önemli noktalar var bakın bu elinizin bu kısmında kanallarınız var burada.
Evet.
Şuraya belli bir noktaya dokunduğunuzda böbreğiniz, kalın bağırsağınız, safra kesenizin noktaları var burada.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki taşlarınızdaki enerjiler de bu kanallarınızla sizi rahatlatacak, etkileniyor.
Etkileniyor, rahatlatıyor.
Düşünün şimdi siz bir imtihana girdiniz, kalın bağırsağınızda probleminiz var. Zaten psikosomatiktir. Hani gerginliktir. Hiç olmayacak tuvaletiniz gelir imtihana gireceğinizde, değil mi?
Evet tabii herkes bunu söyler. Hep konuşulur.
Yani şimdi bu çok çok önemli. Onun için bir yüzük takabilirler. Biraz sonra taşlarını söyleyeceğiz. Ama evlerinde bir amatist, bakın ben getirdim bugün buraya.
Amatist.
Dünyada şunu yakından arkadaşlar bir alsınlar. Şu sanata bakın şimdi.
Yakından evet.
Bakın.
Yani şu sanata bir bakın, müthiş bir şey. 15 milyon yıllık bir taş yaklaşık olarak, ömür olarak. Burada gördüğünüz gibi renkleriyle şöyle yandan baktığınızda, alttan baktığınızda bir kütle bu. İşte bu amatist bedendeki biliyorsunuz lila ve mor ve lacivert. Mesela beyniniz mordur. Üçüncü gözünüz laciverttir. Tiroidleriniz ki trafonuz sizin tiroidleriniz, o da mavidir. Şimdi bu üçünün karışımı lilayı meydana getirir. Yani amatistin rengini. Demek ki başınızda rahatlamak, huzura ermek, mutlu olmak, stresiniz varsa amatist taşı kullanın.
Hı.
Ülkemiz amatist zengini. Bilhassa Balıkesir bölgesinde çok önemli.
Hı hı.
Şu taşı evinizde blok olarak bulundurun veya işte buna bir bakın, elinizi tutun, elinizin altında olsun.
Hı hı.
<clears throat> Çok önemli olarak bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Amatist çocuklar için çok önemli bir taş ama çalıştığı odanın rengi de önemli.
Şimdi çocuklar için çok önemli.
Yeşil, mavi, lila renkler olacak. Yani siz çocuğun çalışma odasını pembe yaparsanız o çocuğun cinsel içgüdüleri gelişir. Ayşe Ali'yi arar, Ayşe'yi arar. Ders yerine başka işlerle meşgul olurlar. Çünkü o renkler, sıcak renklerin dalga boyu kırmızı tonları cinsel içgüdülerle ilgilidir.
Hı hı.
Bakın hatta mistik boyutlarda, hadislerde falan işte şu rengi giymeyin der, kırmızı.
Hı hı.
Niye? Şimdi siz kıpkırmızı giyseniz, sokağa çıksanız herkes size bakmaz mı?
Bakar, doğru.
Yani şimdi bu çok önemli. Tetikleme rengidir. Bakın bunların hepsi bilimdir. Osmanlı 400 yıl renk odalarında tedavi yapmış. Yani siz gazeteciyseniz, sunucuysanız, yazarsanız mor, lacivert, lila bir odada çalışmanız lazım. Kalp sıkıntınız varsa yeşil bir odada. Çocuklar mesela açık yeşil, lila renkli bir tonlu odalarda olsa başarılı olacaklardır.
Hı hı.
Bunlar onların... Zaten evinizi boyamıyor musunuz Ebru Hanım?
Doğru.
Bilimsel yapın bu işi. Yerleşim bilimi, bu bilimdir.
Feng Shui'da da bu var zaten.
Feng Shui var ama bizim üniversitelerde okutuluyor mu? Yok böyle bir şey.
Yok.
Şimdi benim mimarlarım var, söylüyorum. Bu böyle olsun, öyle olmaz hocam, o renk onunla uymaz. Diyorum bu beyin rengi, bizim kitapta yazmıyor diyor. Şimdi biz ne yapmışız biliyor musunuz? Hans'la Johnny'nin yüzümüzü batıya çevirmişiz Ebru Hanım.
Evet.
Ama demin batılı bir doktor dedi ki size, hayır dedi, ateşlenince ilaç vermeyeceksiniz, ateş düşürücü.
Vallahi öyle söyledi.
Şimdi onlar da biraz doğuya yüzünü çevirdi, bilimselleşiyorlar. Yani batıda 100 yıl önce hiçbir şey yoktu, 150 yıl önce.
Hı hı. Hı hı.
Güneş doğudan doğar Ebru Hanım.
Siz yüzünüzü doğuya çevireceksiniz. Bütün ilimler, bilimler, Himalayalardan tutun da Orta Asya'dan, Çin tıbbından, şamanizmden, değil mi?
Hı hı.
5000 yıllık Çin tıbbını, Orta Asya Türk tarihini yazılmış yüz binlerce kaydı bir günde siz kaldırıp atıp milletin beyninden, alfabesinden silerseniz, işte bugün yüzünü batıya çevirmiş mahkum ilaçlara, hapishanelere, meyhanelere, delihanelere bir nesil çıktı. Doğru mu?
Evet, evet, çok doğru söylüyorsun.
Evet.